Henüz kopmuş o büyük yokluk tesbihi. Henüz çözülmüş varlık, saçılmış yer, karılmış toprak. Dünya yuvarlanıp giderken bir yerde az durmuş, dinlenmiş. Orası Bayburt'muş. Ağır azam bir şehir. Hız utanmış, yavaşlık kazanmış. Bir vefa timsali Bayburt Kalesi. Asayiş ondan sorulmazsa varlığına darılacak bir hassasiyette. Çinileri düşmüş, kendisi ayakta. Bu hazan düzlüğünde dün yolunuzu kesecektir ikide bir. Halbuki siz bugünsünüz. Dün güzelse hiç geçmemiş olur. Yarın biraz bekleyiverir. Gün donar. An sizinle kalır.
Kümbetlere dürülmüş bir tarih, günün çözümsüzlüğüne el atar. Surlardan gelen bir kuş, Dede Korkut'un yaktığı ocağa gök üfler. Kopuz konuşur, Dede Korkut ne der? Hey kırk eşim, kırk yoldaşım, iyi ruhlar olarak çağrıldınız buraya. Ve zaman akmazsa da damlamakta, saat kulesinin kırk bir basamaklı merdiven ucunda. Karnı tok, sırtı peklik salınarak dolaşıyor buralarda. Karadeniz'in buğday ambarı, ekmeğin ve emeğin ağırlığı Bayburt. Nasıl bir hüzün tadı, nasıl bir ikindi sarısı.
Kop şehitliğinde kanatlar beste yapmakta. Kalbinizin kirpikleri nemlenir. Belli ki barış ve hürriyetin bedeli pek ağırdır. Korgan Köprüsü'nden geçerken bu duygularla kalın biraz. Ya da geçmeyin. Bazı köprülerden geçilmez deyin. Suyun azizliğine hürmetle takılmış kemerin dokusuna bakın. Zamanın iki yakasını birbirine ilikleyen bir düğme. Müzeye uğramadan geçilirse emeğin hatırı kırılır. Baksi Müzesi yalnızca tarihi değil, günü de sergiliyor olmasıyla diğerlerinden ayrılır.
Onca kıyamdan sonra Bayburt'ta son oturuşa geçer Karadeniz. Karadeniz'in arka odasında ayaklarını Çoruh'a sokmuş bir sedir. Çoruh'u o dünyaya getirmiştir. Karadeniz'in kıyısında iki yeşil şehrin arkasına kurulu sarı salıncak, Bayburt.